Değerli kamuoyuna, son günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait helikopterlerin satış süreciyle ilgili bazı yanlış ve eksik bilgiler içeren haberler üzerine kamuoyuna doğru bilgilendirme sorumluluğu hissetmiş bulunuyoruz. iki bin on sekiz yılında İstanbul Büyükşehir İştiraki Metro Anonim Şirketi tarafından devletin tasarruf tedbirleri kapsamında ihale usulüyle satışa çıkarılan helikopterler tamamen yasal, açık ve rekabetçi ihale süreçleri sonucunda firmamız tarafından satın alınmıştır. Satış süreçleri kamu ihale mevzuatına uygun olarak ilan edilmiş, gerçekleşen ihalelerde firmamız en yüksek teklifi vererek helikopterleri satın almaya hak kazanmıştır. İhale sürecinde hiçbir usulsüzlük veya siyasi ilişki söz konusu değildir. Satın aldığımız helikopterlerden biri ekonomik ömrünü tamamladığından görsel amaçlı sergilenmekte. Diğer helikopter ise pandemi döneminde yetkili servislerin kapanması nedeniyle Türkiye'de uçuşa elverişlik şartlarını sağlayamadığından Almanya'da bakımı tamamlandıktan sonra satılmıştır. Servet Coşkun Vinç olarak ticari faaliyetlerimizi daima şeffaflık, hukuk kuralları ve ticari etik ilkeler doğrultusunda sürdürüyoruz. Firmamızın siyasi tartışmalarla ilişkilendirilmesini kabul etmiyor, bu tür asılsız iddialar karşısında hukuki haklarımızı sonuna kadar koruyacağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Konuyla ilgili detaylı açıklamalarımıza web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Saygılarımızla.